Gelen olur.
Şu sol alttan.
Aa bak aynen.
Olur.
Koşuyor.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarını çok kişi kullandı.
Sahil bir baygın.
Buradan...
Burası çok.
Oy!
Helal.
Kanka vuruşu izleyin de.
İnce bir deneme. Baksana şarjörü değiştirdim, mermi. Hoppa! Yaz. Kafadan headshot. İnce. İnce diye de belirt yani. Öyle kayıtları öyle geçsin.
Hadi gel bitirelim bu işi. Çık bitirelim. Çık bitirelim. Sana bir flick shot atmak istiyorum hocam. Uzun zamandır şöyle fantastik bitirikleri istiyordum yapmayı. Bunlar sabahtan beri benim killerimi çalmaya çalışıyorlar. Bak geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. üç, iki, bir. Bak. Aa! Bam! Baş bırak!
Gidiyoruz. Ay bayılttım. Gelin abi buraya, gelin abi buraya.
Ellerim kanka yapış yapış.
Alan sende. Hiç
Alandasın, çok iyisin.
Kalkan var mı başka?
Oh!
Helal.
Hayır kanka.
Nasıl vurdun?
Görmeden değil mi?
Ya headshot gitti lan dedim, orada bir kıpırtı var. Adam yürüyor herhalde.
Başkası denedi bana.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Kanka arabada quick attım bir de. Adama dedim ki yürü git evine. Kanka tekti o, tekti. Ay. Adamı oyunu sildirdi.
Oğlum Jirok'ta birini yok.
Ay Mike. Havada bir koymuşum Naruto. Al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikalı lan bunlar, P U B G bana.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdun?
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben ben artık zirvede bırakıyorum.
Burada kıyıda bir araç var mı abi?
Evet evet.
Aa, araç gidiyor.
Araba.
Yes yes.
Oo. Aferin abi. Ne hakarı ya, aferin.
Vallahi vururdum onu.
Ortadan ortadan.
Aa şurada durdular, şurada durdular.
Evdeler evdeler evdeler.
Ay bebeğim benim be. Lan adam lan. <laughs> Ağlıyor bu, ağlıyor bu. Lan şşş, kardeşim.
Aa, tamam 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 tamam.
Alan dışında ölecek.
Furkan alan ölecek Furkan. Sen girmeseydin.
Oy beyler beyler beyler.
Atlat lan.
Adam vurdu.
<laughs> Aynen.
Helal sana. Alan geldi beyler.
Oy çok ince. Çok ince. Çok ince baba.
Ben
Yukarı çıkalım gel.
Bak bu herif iyi abi. Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak sola açıyor. Hoppa! Lobiye selamlar.
Hadi be. Bana nerede sıktığını anlamadım. Aha! Bir dakika. Hop! Aldım bunu.
Tam belli kamyonun arkasında çok tatlı takılıyorlardı. Aha, aa, birisi geliyor gel. Gel gel o, o bunlara bırakmayacağım şimdi gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma. Allah çok tehlikeli bir kildi. Lan nasıl gördüm iğne deliğinden buradan sıkıyorlar bak.
Diğerleri nerede?
Ayağını gördüm. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence. Smoke attı, smoke attı.
Dur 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 gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Var ya yolunu şaşırmış. Bu yolunu şaşırmış ha. İki kişi mi?
Abi tek galiba ya.
Hayır hayır orada orada.
Aa tamam tamam.
E, arabanın arkasında.
Oo bunu hak ettiniz ha.
Abi tepeden aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şu şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy. Şurada da buggy.
Adamlar arabaya bindi. Oy yalana bak.
Buggy de headshot.
Giden arabadan adamı vurdum sisin içinde.
Dedim hala bak bak, bak bana böyle şov yaptıracaksınız illa. Giden adam adam ölürüz ölürüz kanka adam bir de şu an bak iyi mi koydu. Oh! Oh! Hocam giden buggy'nin üzerinden vurdum adamı. Allah!
Gidiyor lan, gelmiyor.
Aynen.
Oy be! Ne diyorsun? Değil ama quick sayılır.
Abi sen.
O.
Gel gel Ömer.
Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır, rush rush. Çok yedi benden. Hadi bakayım. King Kong yok arkadaşlar. King Kapurla var ya. Yapıştırın.
Bir tane. İnmiş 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 önümde. Uy düştü. Bekle.
Ne oldu?
Yuh. Oha.
Ne oldu ya? Smoke'dakini mi vurdun rastgele? Aa.
Ne?
Sasuke oranın aşağısını alalım.
Bununla gidemeyiz abi.
Bize bak alır bizi.
Ya baydım. Oy!
Sen Sasuke'nin evine basarsan, Mersin'e gelirsem beni görür.
Kastı bu arada. Araba geliyor bize doğru.
Nerede?
Oh!
Haydi. İlan abi.
Hile in the house. Konfig ne biçim çalışıyor lan bu konfiye bayıldım ha.
Baksana abi yakıta.
Oh.
Lan daha dur.
Oy vurdum. Oy.
Oy. Helal lan.
Allah. İkisine vurdum. İki tane attım, iki tane vurdum.
Şurada ya.
Oy. Şurada ya.